Bu, burada da bir sıkıntı var. Olacak inşallah. Yıkanıyor mu kullandıkça ne yapıyor? Yanıp sönüyor ama ben bu sefer bakamadım da. Çünkü baktığım zaman bakıyorum yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor. İşte her neyse. Değil mi?
E böyle gez abi, ortalıkta geçiyor. Daha ciddi şey yok.
Bakayım kontrol edeyim şunları şeylerine. Bunu ben de çocukluktan beri ben bu elektrik işini takip ediyorum. Ta değirmenlerde gördüm onların. Bu elektriğin ışığını gördüm ben çocukluğumdan beri. Rüzgar türbününü gördüm. Sonra da bunu gördüm. Ee, tanıdım. Almanya'ya gidince de baktım yapmış. Herkes yapmış. Çünkü aslında yapılması gerekiyor. Bunun e, ham maddesine para vermiyorsun. İnsanoğlunun kıyametin sonuna kadar da ihtiyacı var. Bunu yap, insanlar yapsınlar yani. Niye yapmıyorlar ben onu anlay- anlayamıyorum. Yani çünkü ihtiyaçsın, ihtiyaçsın sen buna. Yani elektriksiz bir günün bir gecen duramazsın. Fabrika kursan kaç bin tane işçinin parasını vereceğim, maliyeti bilmem sıkıntılar. Bunun sıkıntısı yok öyle. Yani yapılması hem de kolay basit bir şey hem de karlı bir şey yani. İhtiyacın olan bir şey. Herkes yapsın yani, gençlik durmasın yani. İhtiyaç nasıl olsa ihtiyacı var gençlerin. Herkesin ihtiyacı var. Geçen sene yazın bu kadarcık şeyden altı yüz elli falan geliyordu. Kışın üç yüz üç yüz elli falan geliyor. Öyle geliyor işte.
Ama tabii yaz, hava sıcaklığı değişiyor.
Yazın yazın çok çok üretiyor ya şimdi güneşten.
Peki insanlara bunu ne dersin, tavsiye eder misin?
Ediyorum mutlaka ihtiyacımız var. Güneş elektriğe ihtiyacımız var. İnsanoğlunun kıyametin sonuna kadar ihtiyacı var. Bu güneş de kıyametin sonuna kadar var. Allah'ım var işte, vermiş bize. Zaten güneş bitse kıyamet kopacak. Bunların işçi parası yok. Yani iğne parası yok, iplik parası yok, ham maddesine para vermiyorsun. Her şey Allah'tan. Yaptı, yaptı sen.
Ciddi bakım yok. Evet.
Osman abi drone. Drone.
Yapacağız. Bir havadan alalım. <clears throat> Ya çok meraklı.